Avına çıktık fakat hep levrek geliyor bugün şansımıza. Küçük ispendeyi salıyoruz. Hadi büyü de gel. Balık yakalayamadığımız için hep ufakları yakalıyoruz. Minekop. Küçük küçük levrekten sonra minekopu da salıyoruz.
Hemen geldiği yer, geldiği yeri Allah geldiği yere iade.
Daha büyük balıklar gelmedi kısmetimize.
Sen topla, kendi oltanı topla hemen.
Evet, sırtta ilk balığımız hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah alırız.
Neyse ben de toplayayım.
Bırak bak, telefonu bırak ya. Çabuk çabuk çıkacak çıkacak. Lütfen.
Dur.
Kanka telefonu.
O sırtından gelmiş. Oba tamam.
Bak çıktı.
Tamam. Evet, sırtı da <laughs> balığımızı aldık nihayet. İstavritimiz neredeyse lüfer kadar. Burada da halen canlı var. Tam verimli bir av olmadı. Daha çok lidaki ve çupra tutabilirdik ama ilerleyen zamanda dolduracağız livarları inşallah.
Evet, o kepçeyi ben
Livarı da aç abi. Gösterelim. Neler tuttuk yarım saat içinde.
vallahi güzel geçiyor, bereketli geçiyor. Hemen açalım. Gösterelim mi kuzuyu?
Oh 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 dolmuş.
Kuzuyu yakalayabilirsek.
Göster bakalım.
Bu muydu? Yok, bu değildi. Bu ufak olan mıydı?
Ufak olan mı?
Evet, o ufak olan.
Ufak olan mıysa navak o.
Heh, işte bak.
Evet. Evet, bovaçka.
Bu da bir boy daha ufak olan.
Evet.
Böyle ufak ufak gidiyoruz.
Hadi bakalım rastgele. Bakalım güzel değil dediğim balık. Güzel <laughs> değil dediğim balık buysa abi.
Evet, yani deminkilerle kıyaslarsak güzel değil.
Abi ilk misafirim sensin teknede.
Vallahi saat dokuz. Ee, yani güzel bir gündü. Yetti bize. Yani çok böyle zorlamaya da gerek yok.
Yani bir iki saatte neler aldık Gö- gösterelim arkadaşlara.
Birkaç tane lidakimiz var. Onları göstereceğiz. Gösterelim. Birinci balığımız ufak bir lidaki. üç. Şöyle tersi düzü koyalım.
Gökhan abi benden daha avcı çıktı. Balıkları o aldı bugün.
Şans ya, kendileri takıldı.
Memnun kaldın mı abi? Nasıl geçti?
Güzel güzel. Herkese tavsiye ederim. Hiç böyle uzak yerlere gitmelerine gerek yok. Körfez bizim dibimizde. Bu da işte yani uzakta tutulan balığın aynısı zaten. Gayet tatminkar. Bir tane de ufaklık var şöyle şurada. Bunu da şöyle gösterelim.
Yan yana koyalım mı abi hepsini?
Tabii.
Topluca bir çekelim.
Dur şimdi şu hop.
Tamam. Yani ilk livarımızı boşaltalım.
Bir tane yanlışlıkla gelen istavritimizi de alalım.
İstavritimiz var. Her, her çeşit var. Arada levrek de geliyor.
Karışık. Şu büyük abimizi buraya alalım.
O yamulmuş <laughs> artık.
Bunu düzeltelim. Sonra bir dahakilerimizi.
Evet, Kavali'dekiler. Evet arkadaşlar, bir iki saatte yakalanan balıklar bunlar.
Evet. Şöyle şu çuprumuzun boyu gayet güzel. Şöyle karış yapsak bir karıştan hayli hayli uzun zaten. Herhalde bir otuz beş santim kadar var.
Evet.
Toplam kaç tane?
Evet.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. İstavritle beraber on dört parça.
Evet, Gökhan abinin yakaladıkları bunlar.
Darısı tüm bu hobiyi seven arkadaşlarımızın başına, inşallah çok daha fazlasını yakalarlar.
Diğer gelenlerin başına. A- afiyet olsun abi.
Evet. Teşekkür ederim kardeşim.
Balıklar daha yeni başlıyor. Bunlar başlangıç, fragman, öyle söyleyeyim sizlere. Daha havalar biraz daha ısınınca bunların sayıları iki ile üç ile çarpabilirsiniz. Ayrıca İzmir Balık Avı Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Güncel avlarımızı oradan paylaşıyoruz. Oradan da günlük olarak neler tuttuğumuzu görebilirsiniz. Kanalı beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.
Çupralar çupralar.
Amına.
Bunun için mi kepçe şey yaptın ya?
Oğlum çok güzel basıyordular.
Başladı yine Acar'ın balı. Acar'ın balı başladı yine diyorum. Acar'ın kameramanlığını yapıyoruz. Götünden bal akıyor işte bu çocuğun. Biz beş tane yakaladık, adam on beş tane yakaladı. Evet, sabah suyu bu kadar dolu yağıyor, artık kaçalım hadi. Tamam.